Merhaba arkadaşlar, ben İlker Çiçek, yeni bir Yazilim Hocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Windows Form kontrollerinden Help Provider'a değinmeye çalışacağız. Ve bu sayede uygulamalarda yardım metinlerinin ne şekilde eklenildiğini görmüş olacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, HelpProvider nedir ve nasıl kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Ve daha sonrasında da Help Provider'ın nerelerde kullanılmış olduğunu tespit edeceğiz. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Help Provider'ın nerelerde kullanıldığını görelim. Ve daha sonrasında da Help Provider'ın ne şekilde ifade edildiğini Visual Studio üzerinde görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, örneğin bir Word belgesi buradan açalım. Ve bizim için arkadaşlar Word belgesi başarılı bir şekilde başlatıldı. Ve burada arkadaşlar örneğin bir yazı değeri yazıyoruz ve daha sonrasında burada bir yardıma ihtiyacımız oldu. Ve bunun için arkadaşlar F1'e bastığımız takdirde bizim için bir yardım değeri çıkacaktır. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar Microsoft'un tüm programlarının içerisinde F1 yardım metni olaraktan kullanılır. Ve bu da arkadaşlar genel olaraktan klavyenizin üzerinde bir yardım işaretiyle bulunmaktadır. Ve tüm yardım işaretleri için F1 kısa yolu kullanılmaktadır. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar buradaki dosyanın açılmasında etken olan değer bir HelpProvider değeridir. Ve biz de projelerimizin içerisinde F1'e bastığımız takdirde bir yardım metninin çıkması için bazı kodlama işlemlerine gideceğiz. Ve bunu arkadaşlar bu şekilde söylememizin akabinde şimdi gelin bunu Visual Studio üzerine görmeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar Visual Studio ortamına geçebilirim. Ve Visual Studio başarılı bir şekilde başlatıldı. Ve yeni bir proje başlatmak için New Project linkine tıklıyorum. Ve daha sonrasında Visual C# ve bunun altında bulunan Windows değerini tıklıyoruz. Ve bizim için kullanıma sunulan hazır template'lerden Windows Form Application template'ini seçip buna ait bir isim verelim. HelpProvider örnek olarak değerlendirilen bir proje ismi yazalım ve OK butonuna tıklayalım. Ve projemiz başlatıldı arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine bir tane HelpProvider sürükleyip bırakacağız. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar HelpProvider F1 işareti ve bunun ikonu ile bulunan bir kontrol olaraktan ifade edilir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar F1 olarak bir kısa yol durumu vardır ve bunu sürükleyip bıraktığınız takdirde projenizin içerisinde eğer ki F1'e basılır ise bunun çalıştırılma işlemine gidilecektir. Ve bunun için de arkadaşlar bazı kontrollerin bazı HelpProvider ile ilişkilendirme yöntemlerine bakacağız. Ve daha sonrasında da kontrollerin içerisine F1'e basıldığı takdirde ne gibi bir pencere çıkmasını istiyor isek bunu ayarlamaya çalışacağız. Bunun için arkadaşlar ilk önce Help Provider'ın ne gibi özellikleri var bunu inceleyelim.
Bunun için arkadaşlar ters tıklayıp property değerine tıklamamızın akabinde sağ pencerede bunun özelliklerini görebiliriz. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buna ait olan bir tag yazabilir veyahut da bunun ismini buradan belirleyebiliriz. Ve yine aynı şekilde bunun modifier değerini de yine buradan değiştirebiliriz. Ve bunun da arkadaşlar kendine özel bazı değerleri vardır. Ve bunu arkadaşlar bizim için help namespace olarak değerlendirilen bir özelliktir. Ve bunun açıklamasına baktığınız takdirde arkadaşlar bunun içerisine herhangi bir dosya değeri yazarak bunun F1'e basıldığı takdirde çalışma işlemine gidebilirsiniz. Ve istendiği takdirde buradaki 3 noktaya tıklayarak bunun herhangi bir dosya değerini buradan seçebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar CHM, col ve daha sonrasında da HTML olarak değerlendirilen bazı dosya uzantılarını seçebilir ve projenize yardım metni olaraktan ekleyebilirsiniz. Ve bunların açılımını da arkadaşlar buradan tekrar görebiliyoruz. Ve şimdi arkadaşlar buna herhangi bir şekilde değinmeyeceğiz ve bir kontrolün içerisinde bir yardım metni nasıl çıkarılır bunu görmeye çalışacağız. Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için projenin içerisine örneğin bir tane text box at. Ve bu text box'ımızın arkadaşlar kendine özel bazı değerleri vardı. Ve buradaki özelliklerinin de property penceresinden çıktığını görüyorduk. Ve bunu arkadaşlar en alta indirdiğimiz takdirde buna ait olan bazı ekstra özelliklerin de geldiğini söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada help keyword, help navigation, daha sonrasında help string ve show help değerlerinin bulunduğunu buradan söyleyebiliriz. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar bunların bulunma nedeni projemizin içerisine atılan HelpProvider kontroldür. Ve bunun arkadaşlar eğer kaldırılması istendiği takdirde bunun içerisindeki özellikler de otomatik olaraktan kaldırılacaktır. Ve bundan dolayı da arkadaşlar biz global olarak değerlendirilen projemizin içerisine bir tane HelpProvider bırakıyoruz. Ve bunun da kodlamasını yine aynı şekilde yapacağız. Örneğin arkadaşlar bunun içerisine F1'e basıldığı takdirde bir yardım metninin çıkmasını istiyorum. Bunun için arkadaşlar bunun üzerine tıklayıp alt tarafta bulunan help değerlerinden buna ait bazı değerler yazacağız. Örneğin arkadaşlar buraya yazılan help string değeri F1'e basıldığı takdirde bizim imlecimizin üzerine çıkacak olan bir yardım metnidir. Bunun için arkadaşlar örneğin diyorum ki ben bir yardım metniyim adı altında bulunan bir tane değer yazıyorum. Ve daha sonrasında F5'e basıp projemizi derlediğimiz takdirde arkadaşlar projemiz derlenecek ve kullanıma sunulacaktır. Örneğin arkadaşlar burada F1'e bastığım takdirde ben bir yardım metniyim olarak değerlendirilen burada bir yazı değerinin çıktığını görebiliyorum. Ve bunu arkadaşlar buraya sürükleyip bırakıyorum ve daha sonrasında tekrar F1'e bastığım takdirde eğer fare imlecim neredeyse benim için yardım metni orada çıkıyor. Ancak bu yardım metninin çıktığı yer, yani yardımın konusu buradaki text box'ın değeridir. Ve bunun için arkadaşlar diyebiliriz ki istediğiniz takdirde bu şekilde bazı yardım metinleri ekleyebilirsiniz.
Ve buradaki değer arkadaşlar eğer ki false olur ise ve buradan tekrar F5'e basıp projenizi derler iseniz bu defa F1'e bastığınız takdirde herhangi bir şekilde yardım metni çıkmayacaktır. Çünkü arkadaşlar textbox 1 için buradaki yardım metni kapalıdır. Ve buradaki değeri true yazıyoruz arkadaşlar ve bu sayede yardım metninin aktif olma işlemine gidiyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar form 1'in üzerine tıklıyorum ve alta indiğim takdirde bununla ilgili olan help değerleri var mıdır, buna da bakabiliriz. Örneğin arkadaşlar buradaki help buton değerimiz var ve bu da ayrı bir değerdir. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun içerisinde de yine aynı şekilde help değerinin çıktığını görebiliyoruz. Ve burada bulunan misc değerinin içerisinde bulunan help string, help navigation, help keyword değerleri bizim için help provider'dan gelmektedir. Ve buradan arkadaşlar string olarak diyorum ki bu şekilde bir tane mesaj verelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki provider'ı da yine aynı şekilde true olarak işaretliyorum. Ve tekrar F5'e basıp projeyi derledik arkadaşlar. Ve buradan diyorum ki git ve F1'e bas. Ve tıkladığım takdirde benim bir yardım metni olduğumu buradan benim için söylüyor. Ancak arkadaşlar şu an için text box'ta fokuslanma özelliği olduğundan dolayı burada herhangi bir şekilde forma geçemiyorum. Bunun için arkadaşlar istediğiniz takdirde bir buton ile buradaki yardım metnini değiştirebiliriz. Ve buradan yine aynı şekilde yardım metninin buradan yazılabileceğini tekrar söyleyebiliriz. Bu şekilde bir değer yazdıralım. Ve bunun değerini de buradan true olarak tekrar işaretliyorum. Ve tekrar formumuza baktığımız takdirde bunun içinde yine aynı yardım metni var. Ve F5'e basıp projemi tekrar derliyorum arkadaşlar. Ve F1'e bastığım takdirde butonun üzerindeki değer çıktı. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyelim ki git ve benim için farklı bir buton at. Ve bu butonumuzun içinde arkadaşlar yine farklı bir tane daha yardım metni atalım. Ve bizim için arkadaşlar fokuslanan, yani şu anki kontrol bizim için yardım metninin çıkarılacağı kontroldür. Ben buton 2 diyelim arkadaşlar ve bunun değerinin de buradan true olarak işaretlendiğini söyleyelim. Ve tekrar F5'e basıp projemi derliyorum. Ve bunun üzerine tıkladığım takdirde aktiflik artık buna geçti. Çünkü kenarındaki mavi değeri görebiliriz. Ve F1'e bastığım takdirde ben buton 2 yazısını buradan alıyorum. Ve tekrar buton 1'e tıkladığım takdirde aktif olan buton 1'dir. Ve F1'e bastığım takdirde ben bir butonum adı altında bulunan yazı değerleri çıkmaktadır. Ve bu değerler arkadaşlar genelde biz bir text box'ın içerisine yazı veya metin girileceği takdirde buradan bir belirleme işlemi için kullanacağımızı söyleyebiliriz. Örneğin arkadaşlar buraya bir tane text box atıp bunun içerisine bir TC kimlik numarasını belirleyebiliriz. Ve burada arkadaşlar ne yazmamız gerektiğini de buradaki yardım kontrolü sayesinde görebiliriz.
Ve bu sayede arkadaşlar yardım metinlerinin F1'e basıldığı takdirde çıkabileceğini tekrar buradan söyleyebiliyorum. Ve buradan text box'ımızı atıp arkadaşlar örneğin içerisine TC numarasını yazmamızı istedik. Ve bunun kenarına da herhangi bir tane label atmadık. Ve buradan diyebiliriz ki arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık no giriniz yazısını yazalım. Ve tekrar F5'e basıp projemi derliyorum. Projem derlendi arkadaşlar ve buraya tıklayıp F1'e bastığım takdirde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numarasını giriniz adı altında bulunan bir değerin çıktığını görebiliyoruz. Ve bu değer çıkması arkadaşlar sadece F1'e basıldığı takdirde aktif olacaktır. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde tooltip adı altında bulunan bilgi çubuklarını göreceğiz. Ve bu da bizim için yazı yazar iken veya üzerine geldiğimiz takdirde çıkan bazı baloncuklar olacak. Ve bunu da sonraki dersimizde göreceğimizi söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar ben buradaki text box'ın üzerine geldiğim takdirde F1'e basmamın akabinde bir tane yardım dosyasının açılmasını istiyorum. Ve bunun da bu şekilde bir dosya olmamasını istiyorum. Bunun için de arkadaşlar buradaki Help Provider'ın üzerine gelip buradan bir tane Help Namespace değerini belirlemem gerekir. Örneğin buradan arkadaşlar statik olarak değerlendirilen bir tane help değeri belirleyelim. Bunun için masa üstümüze gidip arkadaşlar örneğin lisans adı altında bulunan buradaki HTML dosyasını alalım. Ve aç dediğim takdirde artık ben nerede F1'e basarsam basayım bu benim için buradaki yardım dosyasını çalıştıracaktır. Ve F5'e basıp tekrar projemi derliyorum. Ve projem başarılı bir şekilde derlendi. Ve buradan arkadaşlar F1'e bastığım takdirde benim için yardım metninin açıldığını görebiliriz. Ve baktığımız zaman bizim için desktop'ın üzerinde bulunan buradaki lisans dosyasının olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buton 2'ye tıklıyorum ve tekrar F1'e bastığım takdirde yine aynı şekildeki metin dosyam açıldı. Yani istediğiniz takdirde statik bazı yardım dosyalarını ekleyebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar buton 1'e tıklayalım ve buradan arkadaşlar Help Provider'ın içeriğine girmeye çalışalım. Ve buradan HelpProvider 1'in içerisine girdiğiniz takdirde içerisinde yine farklı özelliklerin bulunduğunu söyleyebiliriz. Örneğin içerisinde bulunan keyboard değerini buradan okuyabilirsiniz. Veyahut da navigation değerini yine buradan okuyabilirsiniz. Ve daha sonrasında içerisine yazmış olduğunuz buradaki help stringlerini buradan okuma işlemine gidebilirsiniz. Yani açılan değerlerin burada okuma işlemine gidebilir ve hangi kontrolde hangi metin değeri var bunu direkt olarak okuyabilirsiniz. Örneğin diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradan textbox 1'in içerisinde yazılı olan HelpProvider değerinin içerisindeki değeri oku. Ve buradan gelen değer arkadaşlar bir string'tir ve diyorum ki git ve buradaki okumuş olduğun yardım metnini de benim için buradaki formun text'ine yazdır. Ve F5'e basıp tekrar projemi derliyorum.
Ve burada arkadaşlar buton 1'e tıkladığım takdirde bunun içerisinde yazılı olan değeri de okuduğumuzu bu şekilde söyleyebiliriz. Yani bu okuma işlemi bizim için F1'e entegre edilmiştir. Ve bu sayede HelpProvider işlemini yapmaktadır. Ve daha sonrasında arkadaşlar Help Provider'ın içerisine yine devam edelim. Ve istediğiniz takdirde bunun zamanını arkadaşlar veyahut da bunun direkt olaraktan buradaki help değerinin görünme işlemine gidebilirsiniz. Yani şu an için yardım metni görünüyor mu yoksa görünmüyor mu, bunu buradan tespit edebilirsiniz. Ve daha sonrasında içerisine yeni URL'ler içerisindeki değerleri atamak için de buradaki help namespace değerini aktarabilirsiniz. Ve istediğiniz takdirde buradaki dosya değerini de okuyabilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim için buradaki değerlerin resetlenmesi var. Ve daha sonrasında bunların bir de set özelliği var. Yani bunun içerisine gösterme olayının aktifliği veyahut da bunun string olayının değiştirilmesi veyahut da navigation veya keyboard değerinin buradan değiştirilme işlemine gidilebilir. Örneğin diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradan yeni bir kontrolün içerisinde bulunan string değerini değiştir. Örneğin arkadaşlar birinci işlem olaraktan buradaki değerini okumuştuk ve bizim için text box'ın içerisindeki help değerini direkt olarak başlığa yazdırmıştı. Ve bu yazdırma işleminin sonrasında diyorum ki git ve benim için text box 1'in buradaki help string'ini değiştir. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar değiştirme işlemi yapıldı diye bir metin değeri yazıyorum. Ve bunu yapmadan önce de arkadaşlar istediğiniz takdirde buradaki yardım değerini de iptal edebilirsiniz. Çünkü F1'e bastığım takdirde buradaki değer çalışacaktır. Ve tekrar Form 1 CS'e geçelim ve bu şekilde işlemimizi bitirelim. Ve F5'e basıp arkadaşlar projemi tekrar derliyorum. Ve buradan buton 1'e tıkladığım takdirde arkadaşlar benim için text box'ın içerisinde F1'e basıldığı takdirde çıkması gereken string değer yazdırıldı. Ve daha sonrasında içerisine girip tekrar F1'e bastığım takdirde değiştirme işlemi yapıldı adı altında bulunan sonradan set ettiğim string değeri buradan gösterildi. Yani istediğiniz takdirde buradan bir string değiştirme işlemine gidebilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bakalım Help Provider'ın başka ne özellikleri var. Ve bunun içerisinde arkadaşlar site özelliği ve tag özelliği var. Ve bu şekilde arkadaşlar bazı özelliklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada arkadaşlar bir de disposed özelliği var ve bu dispose adı altında bulunan metot kullanıldığı takdirde buradaki metodumuz direkt olaraktan help provider'ı yok edecektir. Ve daha sonrasında yok edilmenin sonrasında da buradaki disposed adı altında bulunan event çalışacaktır. Ve bunun da arkadaşlar yakalama işlemini ve yok etme işlemini buradan ifade edebilirsiniz. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar gelin slaytımıza geriye dönelim.
Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar, HelpProvider nedir ve nasıl kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalıştık. Ve daha sonrasında da Help Provider'ın nerelerde kullanılmış olduğunu tespit ettik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.